Merhaba arkadaşlar, biyoloji öğretmeni Furkan Başar. Bugün ekoloji ünitesine başlayacağız ve ekoloji ünitesinde ekolojik terimler ve ekolo-, e, ekosistemin bileşenlerini işleyeceğiz. İlk olarak ekolojik terimleri tanımlayalım arkadaşlar. Ekoloji ile başlayalım. Ekoloji, canlıların birbirleri ve cansız çevresiyle etkileşimlerini, yaşamın devamlılığını sağlayan, madde ve enerji döngülerini inceleyen bilim dalına ekoloji diyoruz arkadaşlar. Daha sonra popülasyonun tanımını yapalım. Popülasyon, belli bir alanda yaşayan, aynı türe ait bireylerin oluşturduğu topluluğa diyoruz arkadaşlar. Örnek olarak Toros Dağları'nda bulunan karaçam bitkilerinin oluşturduğu topluluğa örnek verebiliriz. Komüniteyi tanımlayalım. Komünite arkadaşlar, belli bir bölgede yaşayan ve birden fazla popülasyonun oluşturduğu topluluktur. Yani <clears throat> çok fazla popülasyon birleşerek komüniteleri meydana getirebiliyor. Ekosistemi tanımlayalım arkadaşlar. Ekosistem ise belli bir bölgede yaşayan tüm canlı ya da cansız çevrenin tamamına diyoruz arkadaşlar. Lakin dikkat edersek bakın, belirli bir bölgede yaşayan. Biyosferi tanımlarsak arkadaşlar, dünya üzerinde canlıların yaşayabildiği en büyük ekosistemdir. Habitatı da, habitat tanımını yapalım. Habitat da arkadaşlar, canlıların hayatsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri için e, sürdürebildikleri yaşam alanıdır. Ekolojik niş ise arkadaşlar, ekolojik niş bir canlı türünün ekosistemdeki yaptığı iş ya da göreve diyoruz arkadaşlar. Evet, altta bir şeklimiz var. Biyolojik organizasyon düzeylerine bakarsak arkadaşlar, bir canlı türü organizmadır. Aynı türün bireylerin oluşturduğu topluluğa ne diyorduk? Popülasyon diyorduk. Yani organizmalar birleşerek popülasyon oluşturur. Ve birçok popülasyonun birleşmesiyle komüniteler oluşur. Ve komüniteler yaşadıkları cansız çevreyle beraber, belli bir bölgede yaşadıkları cansız çevreyle beraber ekosistemi oluşturur. Ve e, dünyadaki ekosistemin tamamı ise biyosferleri teşkil eder. Arkadaşlar, ekosistemler canlı ve cansız faktörlerden oluşur. Canlı faktörlere biyotik faktörler, cansız faktörlere ise abiyotik faktörler diyoruz arkadaşlar. Peki <clears throat> arkadaşlar, <clears throat> canlı faktör, e, canlı yani biyotik faktörlerimiz nelerdir? Üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılardır.
Evet. <clears throat> Cansız faktörlerimiz ise <clears throat> toprak, mineral, ışık, sıcaklık, pH, iklim ve sudur arkadaşlar. İlk olarak biyotik faktörlere, yani canlı etkene, canlı faktörlere bir bakalım. Canlı faktörlerden ilki üreticilerdir. Üreticiler inorganik maddelerden organik madde sentezi yapan canlılardır arkadaşlar. Yani bunlara aynı zamanda ototrof canlılar da diyoruz. Ve ekosistemdeki besin kaynağının besin kaynağını üreticiler sağlar arkadaşlar. Peki üreticiler fotosentez veya kemosentez reaksiyonlarını gerçekleştirerek bu işlemi yaparlar arkadaşlar. Yani fotosentez ve kemosentez reaksiyonları ile besin üretirler ve aynı zamanda atmosferin karbondioksit ve oksijen dengesinin sağlanmasını gerçekleştirirler. Yani karbondioksit ve oksijen dengesini de sağlarlar. Arkadaşlar fotosentez yapanlara fotoototrof diyoruz ve fotoototroflar inorganik maddeleri ışık enerjisi ve klorofil pigmenti ile organik madde haline getiriyor arkadaşlar. Yani ışık enerjisi ile inorganik maddelerden organik madde sentezi gerçekleştiriyorlar. Örnek verirsek bazı bakteriler, algler ve bitkiler bu işlemi gerçekleştirirler. Şekilde de görüldüğü gibi bir denklemimiz var. Fotosentez denklemidir. Karbondioksit ve su, karbondioksitin suyla birleşmesi sonucu tabii ki ışık da gereklidir. Besin ve oksijen çıkışı gözlenir. Peki kemosentez yapan, yapan canlılara ise kemoototrof canlılar diyoruz. Ve kemoototroflar inorganik maddeleri oksitleyerek e, bir enerji elde ederler ve bu enerjiyle de organik madde sentezi gerçekleştirirler arkadaşlar. Peki bakın arkadaşlar, inorganik maddeyi oksitledik ve ne elde ettik? Enerji. Bu enerjiyi arkadaşlar bakın alttaki karbondioksit artı su e, suyu birleştirmek amacıyla kullanıyoruz ve besin artı oksijen çıkışı gözleniyor arkadaşlar. Evet, heterotrof tüketicilere geçelim. Tüketiciler arkadaşlar kendi besini üretemeyip dışarıdan hazır olarak alan canlılardır. Arkadaşlar bunlara örnek verirsek bazı bakteriler, bazı arkeler, bazı protistalar, mantarlar ve hayvanlar ne diyoruz arkadaşlar? Tüketicilere örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Peki <clears throat> üçüncü olarak neyi işleyelim arkadaşlar? Saprofitleri işleyelim.
Saprofitler arkadaşlar ayrıştırıcı olarak da bilinir. Arkadaşlar hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle organik maddeleri hücre dışında monomerlerine kadar, yani hücre zarından geçebilecek büyüklüğe kadar parçalarlar. Daha sonra parçalanan bu moleküller hücre içerisine alındıktan sonra inorganik hale getirilir. Peki saprofit canlılarımız hangileridir? Bazı mantarlar ve bazı bakteriler saprofit canlılardır arkadaşlar. Arkadaşlar saprofit ayrı canlılar yani ayrıştırıcılar madde döngülerinde tabiatta çok önemlidir ve ototrof canlılar için ham madde kaynağıdır arkadaşlar. Aynı zamanda ölmüş canlı kalıntılarını ve canlıların atıklarını parçalayıp doğaya yeniden kazandırma işlemini de gerçekleştirirler. Arkadaşlar bu videomuz bitmiş bulunmaktadır. İkinci videomuzda ise abiyotik faktörleri işleyeceğiz.